Merhaba. Bugün tarihin ım, çok önemli bir anına odaklanıyoruz. on beşinci yüzyıl Anadolu'sunu derinden etkileyen bir güç mücadelesi. Fatih Sultan Mehmet ve Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan arasındaki o büyük hesaplaşma.
Evet, gerçekten büyük bir hesaplaşma.
Elimizdeki kaynaklar, özellikle Fatih ve Uzun Hasan Otlukbeli sağ hesaplaşması üzerine yapılan çalışmalar, bu iki liderin neden karşı karşıya geldiğini, rekabetin kökenlerini ve tabii ki her şeyi değiştiren Otlukbeli Savaşı'nı anlatıyor. Biz de bu kaynaklara dalarak sizin için bu karmaşık dönemi biraz daha anlaşılır kılacağız.
Kesinlikle bu hani sadece iki ordunun savaşı değil, aslında iki farklı imparatorluk vizyonunun, iki farklı devlet anlayışının çarpışması, hatta geçmişten gelen e, derin hesapların da işin içinde olduğu bir durum.
Geçmişten gelen hesaplar dediniz, ilginç.
Evet, Fatih'in batıya dönük merkeziyetçi ideali var. Uzun Hasan ise doğudan yükselen, daha geleneksel ama bir o kadar da iddialı bir güç. İşte bu kaynakları beraber inceleyip bu mücadelenin katmanlarını açığa çıkaracağız. Ve Otlukbeli neden bu kadar kritik onu anlamaya çalışacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Bu iki figür Fatih ve Uzun Hasan kimlerdi tam olarak? Onları bu şey kaçınılmaz gibi duran çatışmaya iten neydi? İsterseniz Fatih'le başlayalım. Kaynaklar onu sadece İstanbul'un Fatihi olarak görmüyor, değil mi?
Yok, çok daha fazlası. Kesinlikle. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi, evet çok büyük bir olay ama Fatih için bu sadece bir başlangıç, bir vizyonun ilk adımı.
Nasıl bir vizyon bu?
Kaynaklar özellikle şeye dikkat çekiyor, aldığı unvana. Kayseri Rum, yani Roma İmparatoru. Bu laf olsun diye alınmış bir unvan değil, kendini Bizans'ın dolayısıyla Roma'nın meşru mirasçısı olarak konumlandırıyor. Hedef, evrensel bir hakimiyet.
Yani Osmanlı'yı bir beylikten alıp bir cihan imparatorluğuna dönüştürme projesi.
Aynen öyle. Ve bunun için somut adımlar atıyor. Sadece ünvanla kalmıyor.
Ordusunu modernize etmesi gibi mi? Elimizdeki belgeler bunu çok net anlatıyor. İşte büyük toplar, tüfekli yeniçeriler, dönemin en ileri teknolojisi.
Tam da o. Bu sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda müthiş organize, disiplinli bir yapı kurduğunu gösteriyor. Sonra devlet yönetimi, merkeziyetçi reformlar yapıyor, kanunnameler hazırlatıyor. Hepsi bu büyük imparatorluk tasarımının parçaları.
Anladım. Yani fethettiği yerlere sadece asker koymuyor, Osmanlı sistemini de götürüyor.
Kesinlikle yönetimini, hukukunu, kültürünü, bilime sanata verdiği önem de cabası. Topkapı Sarayı sadece bir saray değil, bir yönetim ve kültür merkezi aynı zamanda.
İşte Fatih'in bu batı odaklı, sürekli genişleyen gücü doğuda başka birinin dikkatini çekiyordu tabii.
Orada da Uzun Hasan sahneye çıkıyor. Peki kaynaklar onu nasıl anlatıyor? Fatih'in tam zıttı mı yoksa benzer hedefleri mi var?
Uzun Hasan da kesinlikle hafife alınacak bir lider değil. O da dağınık Akkoyunlu Türkmen aşiretlerini toplamış, kısa sürede Fırat'tan Horasan'a, Kafkaslardan Basra Körfezi'ne uzanan devasa bir devlet kurmuş. Çok karizmatik bir figür olduğu söyleniyor.
Onun da bir meşruiyet arayışı var mı peki?
Olmaz mı? Kaynaklar onun da kendini Timur'un siyasi mirasçısı olarak gördüğünü belirtiyor. Hani Timur'un o parçalanmış imparatorluğundan yeni bir güç yaratma iddiası taşıyor.
İlginç, Fatih Roma mirasına, Uzun Hasan Timur mirasına talip ve ikisinin de gözü aynı yerde, Anadolu.
Aynen öyle. Uzun Hasan Karakoyunluları yıktıktan sonra yönünü batıya çeviriyor. Hedefi Anadolu'yu almak, Timur zamanındaki gibi Doğu ve Batı Türk dünyasını birleştirmek. Ama bu hedefin önünde kocaman bir engel var.
Fatih Sultan Mehmet ve Osmanlı İmparatorluğu.
Tabii ki. İki liderin de cihan şumul iddiaları var ve bu iddiaların kesişim noktası Anadolu. Bu da çatışmayı hani neredeyse kaçınılmaz hale getiriyor.
Üstelik Uzun Hasan sadece kılıcına güvenmiyor sanırım. Diplomasi de var işin içinde, Batılılarla temasları.
Evet evet bu çok kritik. Kaynaklara göre Uzun Hasan, Fatih'i dengelemek için Venedik'le, Papalık'la, Rodos şövalyeleriyle ittifaklar arıyor. Hristiyan güçlerle yani.
Osmanlı'yı iki ateş arasında bırakma stratejisi.
Aynen. Elçiler gidip geliyor, askeri işbirliği teklifleri yapılıyor. Bu da Fatih için durumu daha da zorlaştırıyor. Sadece doğudaki bir rakiple değil, potansiyel olarak çok çepeli bir tehditle yüzleşmek zorunda.
İki büyük vizyon, iki ego, kesişen hedefler ama başta dediniz ya, işin içinde geçmişten gelen hesaplar da var. Kaynaklar bizi yetmiş yıl öncesine bin dört yüz iki Ankara Savaşı'na götürüyor. Ne ilgisi var Fatih Uzun Hasan mücadelesiyle?
Ankara Savaşı. Osmanlı tarihi için gerçekten bir dönüm noktası, daha doğrusu bir travma. Yıldırım Bayezid'in Timur'a yenilip esir düşmesi devleti neredeyse yıkıyordu.
Evet, Fetret devri başlıyor sonra.
Aynen. İşte o savaşla ilgili kaynaklarda altı çizilen bir detay var. Timur'un ordusunda savaşanlar arasında Uzun Hasan'ın ataları, yani Akkoyunlu Türkmenleri de var. Hem de kritik bir roldeler. Anlatılanlara göre savaşın bir anında Akkoyunlular Osmanlı ordusunun kanadını çevirip Yıldırım'ın yenilgisinde kilit rol oynamışlar.
Bu, bu müthiş bir bağlantı. Yani Uzun Hasan'ın ailesi, Fatih'in büyük dedesinin felaketine sebep olan savaşta pay sahibi. Bu unutulmuş olamaz Osmanlı Sarayı'nda.
Unutulur mu? Mümkün değil. O yenilgi sonrası Osmanlı on bir yıl süren bir iç savaş dönemine giriyor. Fetret devri. Devlet dağılmanın eşiğine geliyor. Kaynaklar bu olayın Osmanlı Hanedanı'nın hafızasına bir tür Akkoyunlu ihaneti olarak kazındığını söylüyor.
Bu siyasi sonuçlarının ötesinde derin bir güvensizlik, bir husumet yaratmış.
Yani Fatih için Uzun Hasan sadece güncel bir rakip değil, aynı zamanda
Aynı zamanda atalarından kalan tarihi bir hesabın muhatabı, aynen öyle.
bu mücadeleye bambaşka bir boyut katıyor, neredeyse kişisel bir mesele haline getiriyor. Fatih'in motivasyonunu sadece imparatorluk kurma hırsıyla değil, bu tarihi lekeyi temizleme arzusuyla da anlamak lazım o zaman.
Çok doğru bir nokta. Fatih hem kendi imparatorluk vizyonunu gerçekleştirmek istiyor, rakipsiz olmak istiyor, hem de Osmanlı Hanedanı'nın uğradığı bu tarihi yenilginin, o ihanetin rövanşını almak istiyor. Uzun Hasan da Timur gibi Anadolu'ya hükmetme, Fatih'i durdurup İslam dünyasının en güçlü lideri olma derdinde.
Bu derin tarihsel arka plan ve güncel çıkarlar birleşince gerilim iyice tırmanıyor tabii.
Tırmanmaz mı? Sınır çatışmaları artıyor, karşılıklı casusluk faaliyetleri yoğunlaşıyor, kaynaklarda bunlar sık sık geçiyor.
İşte tam bu gergin ortamda Anadolu'daki dengeleri daha da karıştıran birileri daha var. Karamanoğulları Beyliği, Osmanlı'nın eski inatçı rakipleri. Fatih doğuya bakarken onlar ne yapıyor?
Karamanoğulları. Kendilerini Anadolu Selçuklu'nun mirasçısı görüyorlar ve Osmanlı hakimiyetini hiç tam olarak kabullenmemişler. Kaynaklara göre Fatih, Uzun Hasan seferine çıkmadan önce Karamanoğlu Pir Ahmet Bey'le bir anlaşma yapıyor. Hani arkasını sağlama almak için. Saldırmazlık ya da ittifak gibi bir şey.
Ama Pir Ahmet Bey durmuyor.
Durmuyor. Fatih'in doğuya yürümesini fırsat biliyor.
Anlaşmaya rağmen Fatih'i arkadan vuruyor yani. Bu nasıl karşılanıyor Osmanlı'da?
Tam bir ihanet olarak görülüyor tabii. Kaynaklar Fatih'in çok öfkelendiğini yazıyor. Pir Ahmet Bey, Fatih yokken Uzun Hasan'la ittifakını güçlendirip Osmanlı topraklarına saldırıyor. Bu, Fatih için tam bir kabus senaryosu.
Çünkü artık iki cephede savaşmak zorunda.
Aynen. Hem doğudaki güçlü rakibi Uzun Hasan, hem de Anadolu'nun ortasındaki bu tehlikeli iç düşman. İki cepheli bir savaş durumu. Seferin başarısı ciddi riske giriyor.
Bütün bu gerilimler, hesaplaşmalar, stratejiler, ihanetler, sonunda her şey tek bir yerde düğümleniyor. on bir Ağustos bin dört yüz yetmiş üç, Erzincan-Tercan arası Otlukbeli Ovası. İki dev ordu karşı karşıya. Kaynaklar o anı nasıl anlatıyor?
Orduların farkı çok belirgin sanırım.
Evet.
Otlukbeli anlatımlarında bu fark çok net. Fatih'in ordusu, yani o dönemin en modern askeri teknolojisi neyse onda. Kaynaklar özellikle o devasa havan toplarını, sahra toplarını anlatıyor. Savaş alanını nasıl domine ettiklerini vurguluyorlar.
Bir de tüfekli yeniçeriler var tabii.
Hem de on binlerce. Tüfeklerle donatılmış, disiplinli, düzenli talim yapan piyadeler. Bu, Fatih'in planlı modernleşme çabasının bir ürünü.
Peki ya karşı taraf?
Uzun Hasan'ın ordusu. Uzun Hasan'ın ordusu daha geleneksel, hani bildiğimiz Türk-Moğol savaş tarzı. Ana gücü atlı okçular ve mızraklı süvariler. Şüphesiz çok cesur, çok tecrübeli savaşçılar bunlar. Ama kaynaklar diyor ki daha önce hiç görmedikleri bir ateş gücüyle karşılaşıyorlar.
Nasıl yani? Savaş başlayınca ne oluyor?
Savaş başlar başlamaz Osmanlı topçusu bir ateş barajı kuruyor. Çok yoğun ve isabetli atışlar. Hemen ardından Yeniçerilerin düzenli tüfek salvoları başlıyor. Bu Akkoyunlu süvarileri üzerinde tam bir şok etkisi yaratıyor.
O meşhur süvari hücumları işe yaramıyor mu yani bu ateş duvarı karşısında?
Pek yaramıyor çünkü alışık değiller. Geleneksel taktiklerle dağınık ama hızlı hücumlara alışkınlar. Ama bu top ve tüfek ateşi hem büyük zayiat verdiriyor hem de büyük bir kargaşa yaratıyor. Kaynaklar Akkoyunlu askerlerinin bu şey şeytan işi dedikleri silahlar karşısında paniğe kapıldığını, atlarının sesten dumandan ürktüğünü, düzenlerinin tamamen bozulduğunu anlatıyor.
Osmanlı ordusu ne yapıyor peki bu sırada?
Osmanlı ordusu merkezde topçu ve yeniçerilerle sağlam bir savunma hattı kurmuş. Kanatlardaki sipahiler yani Osmanlı süvarileri de dağılan Akkoyunlu hatlarına karşı saldırıya geçiyor.
Sonuç ne kadar sürede belli oluyor? Çok çekişmeli geçmiyor anlaşılan.
Yok, kaynaklara göre savaş oldukça kısa sürüyor ve Osmanlı için ezici bir zaferle sonuçlanıyor. Akkoyunlu ordusu çok ağır kayıplar veriyor, önemli komutanları ya ölüyor ya esir düşüyor. Uzun Hasan'ın kendisi bile canını zor kurtarıp kaçıyor savaş meydanından.
Bu sadece askeri bir zafer değil o zaman.
Değil tabii, bu aynı zamanda Fatih'in askeri modernleşme vizyonunun, ordusundaki disiplinin, lojistiğin ve teknolojinin zaferi. Otlukbeli, ateşli silahların süvariye dayalı ordular karşısındaki üstünlüğünü belki de Avrupa'dan bile önce en net gösteren savaşlardan biri oluyor.
İnanılmaz bir sonuç gerçekten. Otlukbeli'ndeki bu zaferden sonra Anadolu ve Osmanlı tarihi için yepyeni bir sayfa açılıyor. Fatih hemen İstanbul'a mı dönüyor yoksa
Yok, hemen dönmüyor. Zaferden sonra ordusuyla güneye iniyor. Hedef, sefer sırasında isyan edip Uzun Hasan'la işbirliği yapan Karamanoğlu Pirahmet Bey.
dönüş yolunda o hesabı da kapatıyor yani.
Aynen öyle. Otlukbeli'nde morali tavan yapmış, gücünün zirvesindeki Osmanlı ordusu karşısında Karamanoğulları'nın pek şansı olmuyor zaten. Kaynaklar Fatih'in Karamanoğulları Beyliği'ne fiilen son verdiğini ve o bölgeyi de doğrudan Osmanlı yönetimine kattığını belirtiyor. Böylece Anadolu'daki en köklü, en direngen rakibini de ortadan kaldırmış oluyor.
Bu çok çok önemli bir gelişme. Otlukbeli Zaferi ve hemen ardından Karamanoğulları'nın ortadan kaldırılması. Bu ikisi birleşince ortaya çıkan daha büyük sonuçlar neler? Kaynaklar nasıl özetliyor bu dönüm noktasının etkilerini?
Sonuçları gerçekten çok boyutlu ve Osmanlı'nın geleceği için hayati.
Şöyle birkaç başlıkta toplayabiliriz belki. Birincisi ve belki de en önemlisi, Anadolu'da Türk siyasi birliği büyük ölçüde hem de kesin olarak sağlanıyor. Karamanoğulları gidince Anadolu'da Osmanlı'ya kafa tutabilecek yerel bir güç kalmıyor. İç cephe tamamen güvende artık.
Bu, Fatih'in imparatorluk hedefi için müthiş bir şey olmalı. Başka?
İkincisi, Osmanlı'nın doğusundaki en büyük dış tehdit, Akkoyunlu tehlikesi, tamamen ortadan kalkıyor. Uzun Hasan bir daha asla Osmanlı için ciddi bir tehdit olamıyor. Bu zaferle Fatih doğu sınırlarını güvence altına alıyor ve dikkatini başka yerlere çevirebiliyor.
Üçüncüsü de o tarihi hesaplaşma sanırım, Ankara Savaşı.
Evet, üçüncüsü o. Sembolik ama psikolojik olarak çok önemli. Yaklaşık yetmiş yıl önceki Ankara Savaşı'nın ve o Akkoyunlu ihanetinin hesabı görülmüş oluyor. Bu hem hanedanın prestijini artırıyor hem de geçmişin travmasıyla bir nevi yüzleşme sağlıyor.
Peki Uzun Hasan ve Akkoyunlu Devleti için ne anlama geliyor bu yenilgi?
O da dördüncü sonuç, Uzun Hasan'ın karizması, siyasi gücü yerle bir oluyor. Kaynaklar bu yenilginin onun üzerinde çok ağır bir etki bıraktığını, bir daha eski gücüne kavuşamadığını anlatıyor. Zaten onun ölümünden sonra Akkoyunlu Devleti hızla iç karışıklıklara sürüklenip dağılıyor. Yani Otlukbeli, Akkoyunlu İmparatorluğu'nun sonunun başlangıcı diyebiliriz rahatlıkla.
Ve tüm bunların birleştiği nokta Fatih'in büyük planları açısından en stratejik sonuç neydi?
İşte beşinci ve en stratejik sonuç da bu. Doğudaki bu büyük rakip ve Anadolu'daki iç tehditler ortadan kalkınca Fatih'in asıl hedeflediği yer, yani Batı'nın, Avrupa ve Akdeniz'in yolu açılıyor.
Önündeki engeller kalkıyor.
Aynen, sırtı daha güvende artık. Enerjisini, kaynaklarını daha rahat bir şekilde İtalya seferi, Rodos kuşatması gibi batıya dönük projelere yöneltebiliyor. Otlukbeli, Fatih'in Kayseri Rum unvanının altını doldurma ve Osmanlı'yı gerçek bir cihan imparatorluğu yapma yolundaki en büyük engellerden birini temizlemiştir.
Gerçekten inanılmaz bir tablo. Otlukbeli sadece bir savaş alanı değil anlaşılan. Geçmişin hayaletleriyle yüzleşilen, Anadolu'nun kaderinin değiştiği, bir imparatorluğun küresel vizyonunun önünü açan bir an. Fatih bu zaferle sadece askeri bir başarı kazanmıyor, Osmanlı'nın dünya gücü olma rotasını da perçinliyor.
Kesinlikle katılıyorum. Bu kaynaklar bize Otlukbeli'nin Osmanlı'nın bölgesel bir güçten küresel bir imparatorluğa dönüşmesindeki en kritik, en hayati adımlardan biri olduğunu gösteriyor. Bu zafer sadece kılıçla değil, topla, tüfekle yani teknolojiyle kazanıldı. Sadece cesaretle değil, disiplin ve organizasyonla kazanıldı.
Bu, Fatih'in devlet ve ordu modernleşmesinin bir kanıtıydı adeta. Anadolu'da birliği sağlayıp, Doğu tehdidini bitirerek Fatih'in o büyük Cihan İmparatorluğu hedefinin kapısını sonuna kadar açtı.
Peki siz bu kadar detaylı konuştuktan sonra ne düşünüyorsunuz? Kaynaklar Otlukbeli'nin Fatih'in batıya odaklanmasını sağladığını söylüyor. O zaman bir an için düşünelim. Ya Otlukbeli hiç yaşanmasaydı ya da sonuç farklı olsaydı, Uzun Hasan kazansaydı ne olurdu? Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi nasıl etkilenirdi? Anadolu'nun, belki Doğu Avrupa'nın tarihi bambaşka bir yöne mi giderdi? Bu zaferin belki bugün bile farkında olmadığımız Batı dünyası üzerindeki dolaylı etkileri neler olabilir? İşte size üzerinde biraz kafa yoracak bir soru. Bir sonraki derinlemesine analizimizde buluşmak üzere.